Merhabalar değerli arkadaşım. Evet, türevin en önemli konularından birisi daha olan en son konusu maksimum minimum problemleri. Yani türev yardımıyla bir fonksiyonda, verilen bir fonksiyonda veya verilen bir değerin alabileceği en büyük ya da en küçük değeri ya da bir katı cismin içerisinde çizilebilecek bir başka şeklin alabileceği hacminin ya da yüksekliğin alabileceği en büyük ya da en küçük değeri. Onun gibi birçok örnekleri verebiliriz. Ya da bir dikdörtgenin karenin içerisine çizilebilecek bir üçgenin alanının en büyük değeri tarzı bir yoğun soru bekliyor bize. Veya bir doğrunun üzerindeki koordinatların toplamının en büyük ya da en küçük değeri gibi sayabileceğimiz birçok çeşit örnekleri nasıl çözeceğiz burada ona bakacağız. Şimdi maksimum minimum problemlerinde temel püf nokta burada bize konu anlatımı var. Ben altlarını çizerek tek tek sana ifade edeceğim ama genel hatlarıyla verilenler yardımıyla istenen ifadeyi elde edip tek değişkene indirgeyip türev alıp sıfır eşleyeceğiz. Nasıl mı? Beni iyi dinle. Bir örnek veriyorum. Şimdi bu sorularda tabii ki olacak ama ben kabaca konuyu komple şöyle izah etmek istiyorum sana. Örneğin iki sayının toplamı verilmiş. 8. O zaman çarpımlarının en büyük değeri isteniyor. Sen de ne diyeceksin? Daha önceki öğrendiğim bilgilerine 4 artı 4 diyeceksin. İşte tekrar ediyorum, verilenler yardımıyla isteneni tek değişkene indirgeyip türev alıp sıfıra eşitlemek. Mesela y yerine ne yazabilirim? 8 eksi x. O zaman x çarpı 8 eksi x diyorum. Bir fonksiyon elde ediyorum. Fx fonksiyonu ya da ax fonksiyonu çarpımları. Bu ifade ax fonksiyonu olsun. Elde ettiğimiz ax fonksiyonu ne oldu? 8x eksi x kare oldu. Sonra ax'in türevini alıp sıfıra eşitlediğim zaman x'in kaç olduğunu bulmaya çalışacağız. 8x'in türevi 8, 2x karenin x karenin türevi 2x. 0'a eşitlersek x 4 çıktı. Zaten sen bunu biliyordun değil mi? İşte bak ispatı, bunu da götürüp yerine yazar isek y'miz de 4 çıkacaktır. Tekrar ediyorum. Verilenler yardımıyla istenen ifadeyi tek değişkene indirgeyip türev alıp sıfır eşleyip kök buluyorsun. Bu kadar. Bu kadar. Okuyorum. Şimdi yöntem maksimum problemin değerini maksimum ya da minimum değerini bulmak için ifade denklem ya da fonksiyon şeklinde ifade edilir. Evet, işte buradaki olay. Mümkünse şöyle örnek çözüm ki burada anlatırken daha rahat görselleştirmiş oluyorum. Mümkünse şekil grafik çizilerek problem somutlaştırılır. Gerek kalmadı. Çünkü şekle ihtiyaç olan bir soru değil. Türevi alınarak sıfıra eşitlenir ve kökü bulunur. Ne yaptık? Türevini aldık, sıfıra eşitledik, kökünü bulduk. İşaret tablosu. Bu kök birden fazla olsaydı işaret tablosu yapıp maksimum hangisi ise maksimuma bakacaktık. Hangi nokta minimumsa minimumu götürüp yazacaktık. Bulunan kök başlangıçta elde edilen fonksiyonda yerine yazılır denildi.
Evet. Bunları tek tek uyguladık, götürdük, türevini aldık, kökünü bulduk, götürdük. Denklemde yerine yazdık. Şimdi gelelim pratik yöntemleri. Toplamları sabit olan sayının çarpımının büyük olabilmesi için sayılar eşit olmalı. Az önce gördük. Çarpımları sabit olan iki sayının toplamlarının küçük olabilmesi için en küçük olması için sayılar yine eşit olmalı. Tamam. Fx ve gx fonksiyonları için f artı g fonksiyonu toplamının sabit olma koşuluyla f üzeri a x çarpı g üzeri bx, yani a ve b birinci kuvvetler alımız ifadenin çarpımlarının en büyük değeri için t eleman z pozitif tam sayılar olmak üzere fx eşittir a çarpı t'dir diyor. Yani normalde bunların toplamlarının en büyük değeri t miymiş? İşte a çarpı t, b çarpı t alınabilir diyor. Yani ben bunları çok taraftar değilim değerli arkadaşım. Biz soruları çözerken bunlar karşı kendinden çıkacak zaten. Çevresi sabit ama biz gene de pratik olması için, çünkü bize çok soranlar oluyor. Hocam bunların pratik yöntemleri yok mu? Alın size pratik yöntem. Ama matematikte ezbere karşıyız. Tabii bunlar bir takım püf noktaları. Çevresi sabit olan çokgenler içerisinde alanı en büyük olan düzgün çokgenlerdir. Yani bütün kenarları eşit olan çokgenlerdir. Alanı sabit olan çokgenler içerisinde çevresi en küçük olan düzgün çokgendir. Aynı şekilde çember içine çizilebilecek çokgenler içerisinde alanı en büyük olan düzgün çokgendir. Hay hay. Bir daire içerisinde çizilebilen dikdörtgenlerden alanı en büyük olan karedir. Kenarları eşit felsefesine dayanıyor yine. Tabanları aynı, çevreleri sabit olan çokgenlerden alanı büyük olanı ikizkenar üçgendir. Evet. Ya bize bir üçgen verecek. Alanın en büyük olabilmesi için kenarlar arasında nasıl bir ilişki olması gerekiyormuş? İkizkenar üçgen olacak ki alan çevreleri sabit üçgenlerden alanı en büyük olsun. Öklit üçgenlerinde h biliniyorken üçgenin alanının en büyük, en küçük değeri AB eşittir AC olduğu durumdadır. Yani buraya eşit. Burası h ise muhteşem üçlü. Buralarda h bölü 2, h bölü 2. Yani burası h oluyor. Değil mi? Muhteşem üçlü mü yapmış olduk? Evet, AB eşittir AC olduğu durumlarda. AB eşittir AC olduğu durumlarda. Dolayısıyla alanımız nedir? H kare diyor. Şimdi B ve C uzunlukları biliniyorken ABC üçgenin alanı en büyük değeri açının 90 derece olduğudur. Çünkü nedir gerçek alan teoremi? Alan neydi alan? İki kenar uzunluğu C çarpı B çarpı örneğin sinüs alfa bölü 2 değil mi? Gerçek alanda. Şimdi bu alfanın, sinüs alfanın alabileceği en büyük değer nedir? Alfanın alacağı en büyük değer sinüs 90 yani 1'dir. Demek ki 1 olabilmesi demek 90 derece olması demektir. O zaman alanı en büyük olan dikdörtgenin alanı, üçgenin alanı büyük olabilmesi için düzeltiyorum. Aradaki açının 90 derece olması gerekir.
ABC dik üçgenin hipotenüs uzunluğu belliyken alanın en büyük değeri AB eşittir yine AC olmasıyla mümkündür diyor. AB eşittir yine AC olmasıyla mümkündür diyor. Köşegen uzunlukları toplamı x olan dikdörtgenin alanının en büyük değeri x kare bölü 8. Başka bir ifadeyle köşegenler eşit ve dik olmalıdır diyor. Bir kenarı x birim olan kare bir kartonun köşelerinin aynı büyüklükteki kareler kesilip atılarak yapılan üstü açık dikdörtgenler prizması biçimindeki bir kutunun hacminin en büyük olabilmesi için x bölü 6. Çok çok ben haz etmiyorum bunları. Ama yine de söyleyeceğim ben sana. O merkezi yarım çemberde alan A, B, C, D ya pardon alan B, B, C, D üçgeninin olması ve BCD üçgen 30 60 90 üçgeni olması demektir diyor. En büyük olması için bu üçgenin 30 60 90 üçgeni olması lazım. Üçgen içerisinde çizilebilecek en büyük alanlı ne diyor? Alanın, evet, en büyük alan dörtgenin dikdörtgenin alanı üçgenin alanının yarısına eşittir diyor. Aynı zamanda dikdörtgenin kenarları üçgenin orta noktalarıdır diyor. İşte biz bunları sorular üzerinde pratik yöntemlerden ziyade çözüm mantığını geliştireceğiz. Geliştirdikten sonra sen zaten bu bunu eşittir, şu şunu eşittir diyeceksin. Bu kadar şeyi aklına tutmanın mümkünatı var mı? Yok, ama genel kaba olarak ya 3 kare oluyor, orta noktalar oluyor alanın en büyük olabilmesi için. Maksimum olabilmesi için yine alanın yarısının olması lazım gibi gibi. Köşeleri yarıçapı sabit olan bir çember üzerinde bulunan çokgenlerden alanı ve çevresi en büyük olan düzgün çokgendir. Bunu bir önceki tarafta da belirtmiştik. Kiriş uzunlukları birbirine eşittir. Kiriş uzunlukları birbirine eşittir. Şuralar birbirine eşittir. Köşeleri çember üzerinde olmak üzere ABC üçgenin eşkenar üçgen olursa ABCD üçgenin ABCD dörtgeninde kare bulunursa alanları ve çevreleri büyük olur diyor. Hay hay. Üçgen olursa eşkenar üçgen, dörtgen olursa da kare olacak. Evet, 4'te 1 veya yarım çember içerisinde çizilebilecek üçgen ve dörtgenlerde şeklin simetriğinin bütünü düşünülür diyor. Mesela bu bir dikdörtgen. Sen bunu bütün şekil olarak düşünecek olursan az önce burada göstermiş. Sonuçta karenin 4'te 1'i. Bu da aynı şekilde düzgün altıgenin yarısı olmuş oluyor. Evet, yarıçapı R birim olan küre içerisinde yerleştirilebilecek en büyük hacimli dik silindirin yarıçapı, hiç bunları çok desteklemiyorum. Bunların hepsiyle ilgili örnek var. Çözümlerini anlatacağım. Haz etmiyorum. Bunları ben çok irdelemek istemiyorum işin gerçeği. Çünkü bu ezbere dayalı bir şey. Ama ısrarla biz öğretmenlere öğrencilerimizin çok soru soruyor. Hocam bunlarla ilgili basit püf noktaları var mı? Alın size basit püf noktaları, ben okuma gereksinimi bile duymuyorum. Şunlara bakalım. Yok şu şöyleymiş böyleymiş. Bunların hepsiyle ilgili sorular var ve örnekler üzerinden anlatacağım. Tabanları ve çevreleri aynı çevreleri sabit olan üçgenlerden alanı maksimum olan ikizkenar üçgenleri belirttik. Tabanları aynı, alanları sabit olan üçgenlerin çevresinde minimum olan ikizkenar üçgendir.
Hacimleri sabit olan dikdörtgen prizmasının minimum olanı küptür diyor vesaire vesaire. Hacmi sabit olan dik silindirin alanı minimum olanı çapı yüksekliğine eşit olandır diyor. Evet. Ne diyor? OABC dikdörtgenin maksimum alanı. OABC, bunlar önemli soru tipleri değerli arkadaşlarım. Buralara dikkat edelim. A bölü 2, B bölü 2. Yani orta taban meselesini iyi hatırladık. Birçok soruda orta tabanı gördük değil mi? Bu da o şeklin yarısı yani. Buradan da bir geçirecek olursak aynı şekilde simetrisi yarısı olmuş olacak değil mi? Şurası evet. A artı B bölü 2 ile C bölü 2. Burası A bölü 2, burası B bölü 2. Dikdörtgenin maksimum alanı toplamlarının yarısı ile C bölü 2 diyor. Burası C ise yarısı şurası C bölü 2'dir. Onu demek istiyoruz. Bir yarım çember içerisinde çizilebilecek maksimum alanlı dikdörtgende evet 1'e 2 oranı, yani biz bunu bütün olarak düşünecek olursak biz neye tamamlayacağız demiştik bunu da bir önceki sayfada. Kareye tamamlayacağız demiştik değil mi? Bir bütün belirtiyoruz, çiziyoruz burada. Devam edelim. Bir yarım çemberin içerisinde çizilebilecek maksimum alanlı üçgen ABC üçgeni ikizkenar dik üçgendir. Tepe açısı 90 derece olan üçgen en büyük alana sahip olan üçgendir. Bunu az önce de söyledik. Niye? A çarpı B çarpı sinüs alfa demiştik. Alfanın en büyük olduğu açı 90 derece demiştik. Yarım çember içerisinde çizilebilecek en büyük alanlı yamuk 3 adet eşkenar üçgenden oluşan yamuktur diyor. Verilen pratik bilgiler tüm türev yardımıyla elde edilen bilgilerdir. Fakat bu bilgiler zaman kazandırır maalesef, doğru ama hepsi aklında kalır mı? Tabii örnek yaptıkça aklında kalacak. Başlayalım artık kazanım 80'e. Hadi bakalım iyi seyirler. Gelsin birinci soru. Değerli arkadaşım, toplamları 16 olan iki pozitif sayının çarpımı en çok kaç olur? Şimdi toplamları 16 olan diyor. Yani x artı y eşittir 16 diyor. Ve bizden istenen şey x çarpı y maksimum kaç olur diyor. Öyle mi? Yani bunu bulmak için türeve gerek var mı? Yok. Çarpımlarının büyük olması için bunların her birine 8 8 diyoruz. 8 çarpı 8'den ne geliyor? 64 geliyor. Doğru mu? Doğru. Şimdi bizim burada yapmamız gereken şey tabii ki türevi kullanmak ikinci yol olarak. İkinci yöntem. Onu da gösterelim türevle nasıl olacağını. Az önce bir fonksiyon elde edelim demiştik. Doğru mu? Biz buradan y eşittir 16 eksi x miydi? Çektik. Bizden istenen ifade x çarpı y miydi? Yani bu ifadede fonksiyon olacak. X çarpı y değil mi? Y yerine 16 eksi x'i yazalım mı? X çarpı y yerine 16 eksi x. Bizden istenen ifade bu. 16 eksi x ifadesi. Değil mi? Sonuçta bu ifadeyi ne yaptık? Bir bağıntı yazdık. Bir fonksiyon yaptık. Yani 16x eksi x kare. Daha sonrasında ne demiştik? Fonksiyonun türevini, bağıntısını elde ettiğimiz fonksiyonun türevini alalım. 16 eksi 2x ve 0 eşitleyip köklerini bulalım. 8. Başka bir kök yok.
Aynı şekilde x'e 8 verirsek götürüp denklemde yerine yazdığımız zaman da y de 8 olacaktır. Dolayısıyla 8 çarpı 8'den sorumuzun cevabı 64 çıkacaktır değerli arkadaşım. Anlaştık. Gelelim ikinci sorumuza. Tabii x kare çarpı y çarpımının 0 ile 100 aralığındaki alabileceği en küçük değer nedir diyor. Hay hay. Şimdi yine fx fonksiyonumuzu elde etmemiz için x çarpı x kare çarpı y'de y'yi yalnız y yerine ne yazabiliriz ona bakalım. Y eşittir x eksi 12 olur mu? Olur. O zaman fx fonksiyonumuz, yani ifadeyi fonksiyona dönüştür diyordu ya, x kare çarpı x eksi 12. Bunu bununla çarpıyorum. Buradan ne oldu? X küp eksi 12x kare. Oldu mu? Oldu. Şimdi fonksiyonu elde ettikten sonra ne yapıyorduk? Fonksiyonumuzun türevini alıyorduk. Doğru mu? Alalım türevini. 3x kare eksi 24x. Buradan 3x parantezini alırsak x eksi 8 yapacaktır. Buradan iki tane kök var mı? 0 ve 8 olmak üzere. İki tane kökümüz geldi. Doğru mu? Şimdi bakalım. 0 ve 8 olmak üzere iki tane kökümüz geldi. En büyük derece terim katsayısı artı, eksi, artı diyebilir miyiz? Tabii ki de deriz. Artan, azalan ve artan. Yani şurada yerel minimum oluştu mu? Yerel minimum. Zaten bizden istediği en küçük değer dediği için o zaman direkt x'in ayrı ayrı denemeye gerek yok. Direkt x eşittir 8'i deneyeceğiz. Dolayısıyla x eşittir 8 diyecek olursak y'miz neydi? X eksi 12 idi. Bu da 8 eksi 12'den ne yapacaktır değerli arkadaşım? Eksi 4 yapacaktır. İstenen fx fonksiyonumuz nedir? Fx fonksiyonumuz x kare çarpı y idi değil mi? X kare çarpı y idi. İstenen ifade buydu. X'imiz ne çıktı? 8'in karesi. Y'yi bulmaya gerek yok. Direkt şurada da götürüp yerine yazardın. Ama şu benim daha kolayıma geldi. Çarpı eksi 4. Bu da eksi 256 yapacaktır değerli arkadaşım. O zaman ikinci sorumuzun doğru cevabı eksi 256 olacaktır. Evet. Üçüncü soruya geldik. Kazanım 80'in farklı formatta yine karşındayım. Bu sefer sınav sorusunu seçmedim. Farklı bir soru seçtim. Hadi bakalım. Parabolü üzerinde bir parabol verilmiş. Parabolü üzerinde koordinatları toplamı diyor. Şimdi bir parabol olarak düşünelim. Kollar yukarı doğru. Bu parabolümüzün denklemi kabaca böyle olsun. Grafiği düzeltiyorum. Bu parabolün üzerinde bir nokta alıyorum. Aldığım bu nokta A noktası olsun. Şimdi bu noktanın koordinatları nedir? Bu noktanın koordinatları nedir değerli arkadaşım? X'e x'i götürüp denklemde yerine yazarsak y yerine x kare eksi 5x artı 11 olacaktır. Doğru mu? Yani y değeridir. X'e y ya, görüntüsü y. Y de neye eşitti? X kare evet eksi 5x artı 11 eşitti. Şimdi koordinatları toplamının en küçük. Şimdi biliyorsun maksimum minimum problemlerin temel mantığı neydi? Bizden istenen ifadeyi, yani toplamları diyor. Koordinatları toplamları x artı y'yi tek değişkene indirgedim mi?
X artı x kare eksi 5x artı 11. Bizden istenen fonksiyon atıyorum bu ax fonksiyonu olsun. Toplam fonksiyonu ax. Bu fonksiyonu tek değişkene indirgedik mi? İndirgedik. Bizden istenen ifadeyi bulmak istiyorsak tek değişkene indirgediğimiz ifadenin türevini alıp kökünü buluyoruz. Bizden istenen değer budur. Hemen toplayalım bunu. Ax fonksiyonunun türevi diyelim. X karenin türevi nedir? 2x'tir. Şimdi eksi 5x ile x'i toplarsak eksi 4x, türevini alırsak eksi 4. Artı 11 gitti. Bunu 0 eşitlersek buradan x eşittir 2 yapacaktır. Demek ki x 2 bulduysak şayet x eşittir 2 ise y'ye bulalım. 2'nin karesi eksi 5 çarpı 2 artı 11'den buradan y eşittir 4'ten eksi 10 artı 11 1 yapar, 4 1 daha 5 yapacaktır. O zaman 5 ile 2 toplamımız kaç yapacak değerli arkadaşım? 7'dir. Yani 3. ve son sorumuzun doğru cevabı neymiş değerli arkadaşım? 7, yani B seçeneği. Kazanım 80'inde bu şekilde sonuna geldik. 81'de görüşmek dileğiyle. Hoşça kal.